Uyku mu kaldı be amcaoğlu?
Şu tavaya bir yer açın çocuklar.
Gel dede gel.
Seninki uyanmış.
Adamım benim ya. Sahuru kaçırır mı hiç?
Oğlum üşütmeseydin çocuğu.
Teraviden sonra geldiler.
Ha sen burada mı yattın?
E ben de gelip kalıyorum arada burada.
Kalıyorsun mu? Kalıyorsun. Sen şive falan iyice kaymaya başladı ya. İyi kal. Kal tadını çıkar ama evlendikten sonra gelemem.
<laughs> Su iç Kenan abi, su iç.
Bırakamadım Halim'i ya. Bizim onunla ilk Ramazanımız, ilk sahurumuz.
Vallahi bir yanımız hüzün, bir yanımız mutluluk. İnsanoğlunun değişmeyen tek hakikati.
Ee, çocuklar hadi soğutmayın yumurtayı.
Sen de mi istiyorsun ya ekmekten?
İstiyor musun?
He? Sen de mi istiyorsun? Al bakalım. Al.
Al bakalım.
Seviyor ekmekçi.
Kızım, sahur için bir şeyler hazırlamıştım ama...
Baba? Ee, yani ben aslında tutmasam daha iyi olur. Doktor öyle söyledi.
Tamam, doktor öyle söylediyse sen iyice bir toparlan, ondan sonra tutarsın.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Babam, bir lokma bir şey yemedin. Yarın orucu nasıl tutacağım?
Ne öreyim kızım, hiç iştahım yok.
Baba ya, oruç tutmasan. Alman gereken ilaçlar var, vitaminler var.
Olur mu kızım? Ben şimdiye kadar orucumu hiç aksatmadım. Bundan sonra da aksatmaya niyetim yok. Hem doktorla biz ilaç neyin konusunda oruca göre program yaptık.
Biliyorum, biliyorum da ne bileyim, içim rahat etmiyor işte.
Oy, ben senin içini nasıl rahat ettireceğim işte, ben de onu bilmiyorum. Sen böyle yaptıkça ben daha fazla üzülüyorum.
Tamam, tamam sen üzülme. Ben içimi rahat tutacağım, tamam mı? Ama ne bileyim, sana bir şey olur diye düşünmekten ben dayanamıyorum baba.
Ağlama kızım, ağlama. Olacağın önüne geçmemiz mümkün değil. Bence bu anın kıymetini bilelim. Belki de aklım yerinde son sahurum. Belki de hatırlayarak yaşayacağım son Ramazanım bu. Hepsi unutulup gidecek. O yüzden ağlamanın, bundan kaçmanın hiçbir manası yok. Bence Biz şimdinin kıymetini bilelim ha.
Ne olur böyle söyleme. Daha çok Ramazanımız olacak. Daha çok sohbet edeceğiz seninle. Ne sen birinci kızın Cemile'yi unutacaksın. Ne de ben bu dünyadaki en değerli varlığım babamı bırakacağım. Sana söz. Hadi ama ne olur. Benim için birkaç lokma bir şey olmaz mı?